Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şu an Uşak bölgesindeyiz, Uşak merkezdeyiz. Yanımızda Veli Bey var. Veli Bey ile mobilyacılık sektörüne dair röportajımızı gerçekleştireceğiz. Başlıyoruz. Veli Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Sizleri tanıyalım.
Ben Veli Günal. Ee, Uşak'ta Yeni Sanayi Sitesi'nde iki bin altıdan beri mobilya sektöründe hizmet vermekteyiz. Daha önce e, iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarında Endüstri Meslek Lisesi Mobilya bölümünden mezun olduktan sonra işte bir on yıllık dışarıda çalışmamızdan sonra kendi işimizi açmaya karar verdik. iki bin altıdan yana bu yana e, mobilya sektöründen mobilya, işte mutfak, vestiyer, banyo, kapı, yatak odası tarzında mobilyalarla, özel üretim mobilyalarla hizmet vermeye çalışıyoruz müşterilerimize.
Özel üretim, yani sipariş üzerine mi çalışıyorsunuz?
Aynen sipariş üzerine farklı tasarımlar yaparak, burada müşterimizin ölçüsünü aldıktan sonra aldığımız farklı programlarla çizim yaparak veya gerekirse iç mimarlarla birlikte çalışarak hizmet vermeye çalışıyoruz. Yani işimizi en iyi hakkıyla yapmaya çalışıyoruz.
Sadece bu bölgeye mi e, çalışıyorsunuz yoksa e, Uşak dışına da çıkıyor musunuz?
Çıkıyoruz. Ee, genellikle Afyon, Denizli çevrelerinden iş çıkıyor. Yani o şekilde Türkiye geneline de iş yapıyoruz. Ama yakın iller daha çok ölçü veya geliyor.
Anlıyorum. Ee, peki müşteri taleplerini karşılı, karşıladığınıza inanıyor musunuz?
Evet, inanıyoruz. Ee, yani karşılayamasak dört senedir ayakta kalamayız yani esnaflık bayağı da zor.
Peki müşteriye güven ortamını nasıl sağlıyorsunuz?
Güven ortamımızı e, müşterimiz yaptığımız işleri görerekten daha çok geliyor. Yine müşteriyle anlaşmayı sağladıktan sonra e, sözleşmeler yapıyoruz. Hani odamızın, mobilya odasının sözleşmesi var. Sözleşmeyi yapıp karşılıklı imzalayarak e, o şekilde de hizmet veriyoruz.
Peki bir mobilyanın üretim e, süresi ne kadar sürüyor? Özel, örnek vereyim. E, Vestiyer'in mesela.
Ya ortalama yani bir hafta içinde oluyor. Biz e, genellikle C N C'lerde kesim yaptırıp C N C bantlama yaptırıyoruz. Hani o şekilde çalışıyoruz. Daha temiz, daha düzgün iş çıkması için. Hani bazı eskiden şu makinelerde yapılıyordu. Hani onu artık bitirdik sayılır. Daha temiz iş için. Biraz daha zaman uzayabiliyor. Bir haftayı, bir buçuk haftayı bulabiliyor ama iş temizliği için biraz C N C kesim yaptırıp zaman alıyor bizim için.
C N C kesim nedir tam olarak?
C N C kesim yani el değmeden makineye malzemeyi koyuyorsun, kendi ölçüleri girip kesiliyor. Ee, bizimki gibi kırma yapmıyor. Yani patlatma olmuyor M D F üzerinde. Temiz iş çıkıyor, düzgün iş çıkıyor. Müşterimiz de bundan gayet memnun oluyor. Üzerine de barkod sistemi yaparak gerekirse müşterimizin çok işlerde isimleri yazılıyor. Hani hangisi karıştırmıyoruz. Müşterimiz de memnun oluyor. Yaptığımız işin yani verdiğimiz markanın, en iyi kaliteli markanın o da üzerine yazıyoruz ki müşterimiz bundan daha da memnun kalıyor yani.
Peki ürünlerinizin kalitesi hakkında, sağlamlığı hakkında ne söylemek istersiniz?
Ya sağlamlığı hakkında tabii biz de firmadan alıyoruz ama e, en güvendiğimiz yani buralarda kendimiz kullanarak e, Ne bileyim yaptığımız işlerin görerekten yani kaliteli ürünleri seçiyoruz. Yani markaları seçiyoruz. Bu derecede müşterimize de tavsiye ediyoruz. Ya ben bunu kullanıyorum. Müşterim diyor mesela şu markadan yaptı. Ben bunu kullanmıyorum. Hani bu dayanıklı değil. Bu şekilde yardımcı oluyoruz müşterilerimize.
Ee, aslında sağlamlığının yanı sıra bir de mobilyanın toz tutmama özelliği de önemli. Ee, ürünleriniz toz tutuyor mu?
Yani toz tutuyor mu? E, beyaz renklerde toz olayı belli olmuyor ama renkli malzemelerde biraz daha toz olayı. Şimdi bayanlar biraz daha bu konularda hassas olduğu için e, bu toz tutuyor yani şimdi yalan söylemeyelim ama parlak malzemede biraz daha bu düşüyor.
Peki e, ileriye dönük hedefleriniz var mı? Büyümeyi düşünüyor musunuz?
Tabii ki ileriye dönük hedeflerimiz var. Ee, şu anda mesela dediğim gibi C N C kesimdir, ne bileyim fabrikalaşmadır. Daha büyük makinelerle hizmet verebilmek daha iyi. Daha fazla ekip kurabilmek. Hani böyle bir hedefimiz var.
Sizi diğer firmalardan ayıran özellikleriniz neler?
Diğer firmalardan ayıran özelliklerimiz, yani şöyle diyelim, genç ekibimiz var, dinamik. E, müşterimize gittiğinizde mesela şu pandemi döneminde ne bileyim maskesiyle, ne bileyim gerekli dezenfekte işlemleri yapılarak gidiyoruz. Bunlar da bizim için çok önemli. E, yaptığımız işin arkasındayız. Bir arıza, bir tamirat, bir şey olduğunda gün verip o gün saatinde zamanında gidip yani müşterilerimiz de bizi böyle oldukça tavsiye ediyorlar.
İzleyicilerimiz sizlere ulaşmak isteseler nerelerden ulaşabilirler? E, sosyal medya hesaplarınız mevcut mu?
Mevcut sosyal medya mevcut. Instagram, Facebook, ne bileyim Google sayfasında yerimiz var.
E, ne yazıp ulaşabilirler peki?
Günal Dekor, Günal Mutfak Mobilya yazarak bizlere ulaşabilirler.